I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Beatrix oynuyorum. ADC kaldı bana. Ben de Beatrix kilitledim çünkü başka şekilde taşıyamam gibi duruyor. Yani bize yüksek hasarlı bir nişancı lazımdı. Allah'tan karşıdaki Kadita'da taşlaştırı yok. Bu arada benim için çok sıkıntı pikleri var. Takımımızda da bir ton kavga döndü yine. Her zaman olduğu gibi. Solo girmenin belli başlı durumları işte bu. Chat'imi kapatmak istiyorum ya. Boş boş kavga ediyorsunuz. İt itine it kuyruğuna diye bir şey var. Hep hep böyleler yani. İt itine laf ediyor. O da kuyruğuna laf ediyor. Yani ben anlamıyorum arkadaşlar. Bir insanın kendi öz eleştirisini yapması ne kadar zor olabilir bu hayatta? Güzel bir tık da lane'i dondurayım diyeceğim ama geliyorlar. Toprağa atlayacak şimdi. Yani ben mesela bak ben kötü oynadığım zaman kötü oynadım diyorum. Mal gibi oynadığım zaman ben malım diyorum. Mal gibi oynadım burayı diyorum. Böyle oynamamalıydım falan diyorum. Öz eleştirimi yapabiliyorum. Takıma gelen bu andavallar, bu dümbükler yani böyle malın da ötesine gidiyorlar. Mesela toksikliyorlar. Yazmaktan başka bir şey yapmıyorlar. Bu tarzda oyun oynuyorlar. Bilerek maçı satıyorlar falan filan. Sen bu adama kalkıp mal dediğin zaman, salak dediğin zaman, embesil dediğin zaman o adam bunu kabul etmiyor. Aksine küfürle karşılık veriyor. Yani o aslında mal değil. Sen iyi oynayıp o adama hatasını söyledin diye sen mal oluyorsun bu durumda. Haklı durumda haksız duruma düşüyorsun. İlginç bir sistem var yani. Bir base atayım. Ya ben böyle base atıyorum full can ama arkadaşlar. Yani şimdi videodayım. Muhabbete dalıyorum falan filan. Öyle bir dikkatimi toparlayayım, tiltlimi atayım diye böyle devamlı base atıyorum. Ben mesela lane'deki görevimi tamamlıyorum. Zaten orada bir fight dönmüş. Kaynaklarımı harcamışım, minyonumu da itmişim. Durmam için bir sebep yok. Ben de gidiyorum öyle bir kafa dağıtmaya, dikkat toplamaya. Base'de ayarlanıp geliyorum yani. Bunu artık <laughs> yazmayın bana niye base atıyorsun diye. Sebebi bu.
Şimdi bu avcı darbesini ben önerdim. Bu bittikten sonra direkt umutsuzluk geçelim. Umutsuzlukla çünkü bu çarın hasarı bayağı bir artıyor. Öyle böyle değil yani. Hazır farmım da iyiyken. Ya az önce beyin oynadım. Zaten tilt olmamı sağlayan şey oydu. Takımı taşıyorum, sırtlıyorum. 4 tane dümbük devamlı ölüyor, fitliyor. Oyun sonu bronz alıyor. Adama dayanamadım, laf ettim. Çünkü tam bir mal yani. Konuşuyor, takımla tartışıyor, takıma küfür ediyor falan filan. Hala mallığını savunuyordu. Şaka gibi geldi. Sonra insan daha da tilt oluyor. Ya benim mesela böyle durup dururken kimseye kendi egoma yenilip laf etmişliğim yoktur mesela. Beni yakından tanıyanlar bilir. Doğruya doğru, eğri eğri. Ben rakibime bile ne kadar iyi oynuyor çocuk diyebilen bir insanım. Öldüğüm zaman benden daha iyi oynayıp daha usta bir hareket yaptığında kendimden çok önü övebilen bir insanım. Ama takımıma gelen de andavala da andaval derim yani arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Demeyin bana ağzını bozdun diye. Hak ediyorlar çünkü. Buradan bunu alabilirsem güzel olacak. Önüne minyon geçer mi ki? Geçti. Yani ben oynarım oraya ama şu silahımın ucunu göstermeden bir atış. <gasps> Hiç yapmazdım böyle bir şey. Böyle bir şey hiç yapmazdım. Kötü kaçırdım. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Mesela bu. Kötü oynadım burayı. Çocukta misilleme yok. Şuradan bir tarayabilirim onları. Bayağı bir canı gitti. Kendimi korumam lazım. Şu an çalıya girdi yin. Hop. Şurada Khufra var, atlayacak. Şu an şurada. Muhtemelen şuraya doğru dolanıyordur. Şuradan da atlayabilir. İyi kaçtı. Fiskeler miskeler. Güzel. Fiskesini aldık elemanın. Burada yin vardı, gördüm. Önümü kesebilirler ya. Gitmeyeceğim oraya. Herkes buradayken ben de buraya gideyim. Kim geliyor? Şuradan Khufra atlayabilir. Çok mümkün. <laughs> Be kardeşim.
Hayır. Lan önüme geçin, <laughs> önüme ölüyorum. <laughs> Aradan dereden sıkıştırıyor adam mermileri ya. Eyvah. Canımızı doldurmadan çıktık. Kesin linç geliyor. Salvatore! Canını doldurmadan çıktın Salvatore. <laughs> Canı da şey ama. Bana oyun yapmayı bekleyecek. Nişancıyım ya. Beni hafife alıyor şu an. Teklerim diyor. Şu an şuralara yerleşmiş olabilir. Yalnız mermiyi Simo Hayha gibi şak diye kafasına nasıl vurdum ama. Yarı canı gitti zaten tek mermiyle. Aa, red. Çok severim. Şimdi bir tane şu Midas'ı erkenden alalım ki şu Kadita ve Gusion teklemesin bizi. Diplerimiz çok silsili. Gusion devamlı tek yiyor. Kadita bana geliyor, gördüm. Oynamak isterim. Paşam. Çok vurdum ona. Anam ben bunu yapmamalıydım ya. <laughs> Ya oğlum neydi orası öyle ya? Şerefsiz bir de fiske miske alıyor atıyor üstümüze ya. Tek yemelik canı var. Gidip teklemek istiyorum onu ama base atmış mıdır? Güzel. Nice! <laughs> Abi fenayım, başa belayım. Arada böyle fazla geriliyorum, bağırıyorum ama arkadaşlar kusura bakmayın. Enerjime şeyi bulamıyorum yani. Daha bu beni tutmuş halim bu kendimi yani. Burayı tarayayım da. Gusion kardeş nerelerdesin? Çek bıçkını savaşalım kardeşim. Midas'ım da bitti. Korkmam artık Gusion'dan. Kaybol. Ah be, nasıl yemedi onu?
Oğlum çok vuruyorum lan. Kuleye odaklanacağım. Nice. <laughs> Kaybol oğlum, neyim böyle ben ya, Allah kahretmesin. Yırtıyorum adamları. Kaybol! <laughs> Hadi bir manyak verin bize be. Ay manyak atamadım ya. Abi ulan bir saniye daha bekleseydiniz de bir manyak atıverseydik ya. Belki zırh delmem olsaydı o vuruşa kesebilirdim bu arada Kufra'yı ama olsun, sağlık olsun. Simo Hayha Salvatore sniperlarıyla rakibi coşturuyordu ve tam 10 dakikada mı kazandık? Kaç dakikada kazandık? 9 dakikada maçı bitiriyordu. 9 dakikada 130 hasarla kazanıyor. Nice hocam. Herkesin eline koluna sağlık. Çok boş yaptılar pik ekranında ama olsun. Buraya kadar geldiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz.